Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlülük zamiri pekiştirme görevinde kullanılmıştır? Arkadaşlar, dönüşlülük zamiri dediğimiz kendi sözcüğünün pekiştirme görevinde kullanılmasının üç koşulu vardır. Bunlardan ilki bu zamirin kişi zamirlerinden biriyle kullanılmasıdır. İkincisi ise bu zamirin buradaki örneklerde yazdığım ekler dışında başka bir ek almamasıdır arkadaşlar. İkinci koşul budur. Üçüncü koşul ise bu kendi zamiriyle kişi zamirinin özneyi oluşturması, yani yükleme sorulacak kim sorusuna yanıt vermesidir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. A seçeneğinde ben zamiriyle kendi zamiri bir araya gelmiş, ancak bu zamirde fazladan bir ek var, yönelme hali eki var. Dolayısıyla burada pekiştirme görevinde kullanılmış olamaz. Bunu geçtim. B seçeneğine bakıyorum. Siz kendiniz ama kendiniz sözcüğünde yine ismin belirtme hali var. Yani fazladan bir ek var. Dolayısıyla burada da pekiştirme görevinde kullanılmış olamaz. E seçeneğine bakalım. Biz kendimiz ama yine belirtme hali var burada fazladan. Burada da pekiştirme görevinde kullanılmış olamaz. C ve D seçeneklerinde o kendisi, siz kendiniz ifadeleri benim yazdığım şekilde kullanılmış gördüğünüz gibi. Bunları değerlendirelim. Şimdi üçüncü koşula geçiyoruz. Bu ifadenin, bu iki ifadenin özneyi oluşturması gerekir. Hemen C seçeneğine bakıyorum. Bu iki şirket arasında ortaklık kurulamayacağını o kendisi de biliyordu. Biliyordu yüklem, kim? O kendisi. Burası ne oldu arkadaşlar? Özne. Dolayısıyla burada pekiştirme görevinde kullanılmış. Bizim cevabımız C seçeneği olur. D seçeneğine de bakalım. Siz kendiniz için çalışıp para kazanmayı hiç düşündünüz mü bugüne kadar? Düşündünüz mü yüklem, kim? Siz. Burası özne. Neyi düşündünüz mü? Kendiniz için çalışıp para kazanmayı. Burası ne oldu arkadaşlar? Belirtili nesne oldu. Yani siz ve kendiniz ifadeleri öznede buluşmadı. Dolayısıyla burada da pekiştirme yok. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.